Selamlar millet, ben Masadaki. Nasılsınız, iyisiniz? Keyifler yerindedir umarım. Bugün Chainsaw Man'in birinci bölümünde tepki çekiyoruz. Şu an tuhaf bir setup'la karşınızdayım, farkındayım. Ama bu telif yemeden sanırım tepki verebileceğim tek setup. Şu an hazır belim ağrıyor ve başka hiçbir şey yapamıyorken hadi oturayım Chainsaw Man'in birinci bölümünü inceleyeyim dedim. Şimdi startı vereceğim. Daha önce hiçbir şekilde hiçbir yerden tüketmedim. Sadece mangasını tükettim. Let's go. Okey, ara sokak. Tahminen şu an bir rüyadayız. Çünkü bu Denji'nin kapı gördüğü sekanslara çok benziyor. Aradan Makima'nın falan çıktı. Ki klasik kapımız da geldi. Sese 3D mi kasmışlar? Ne oluyor lan? Niye o kadar ses yükseldi? Dünya renk paleti güzel seçilmiş bu arada. Şahsen Mappa'nın animelerinin bazı ufak tefek şeylerinden dolayı çok sinirimi... Ay oğlum çok güzel yapmışlar lan.
ひいきって月収6万だろ。
Bazı şeylere görsel efektleri falan çok böyle göze batıracak şekilde yapıyorlar.
この間売 った腎 臓が120 万。
Bu benim sinirimi çok bozuyor ve bu onlardan biri değil gibi gözüküyor.
右 目が30万。金玉片 方売 っていくら で売れたっ け10万もしなかった。
Tüm dünyanın rengi soluk gibi. Bakalım Power ve diğer karakterler geldiğinde dünya ne kadar renklenecek.
3804 万円。
Of, çok para ya. Bu bayağı köpek yapmışlar ya.
ポチタ、分かってるって。
Açıda.
さっ さと殺しちまうか。
Ses konusunda konuşmam gerekirse çok alışamadım. Hani şu an yaklaşık 2 dakikadır dinliyorum ve bilmiyorum, biraz daha ince bir ses bekliyorum ya.
悪 魔を一体殺せばだ いたい30万。
Biraz böyle şeyden konuşuyor, boğazdan konuşuyor karakter sanki ya.
やっぱデビルハンターが一番儲かるな。
O güzel, güzel. Modellemesi bayağı iyi. Şimdi şunu söyleyeyim. Ben normalde opening izlemekten nefret eden bir insanım. Çünkü spoiler veriyor vesaire ve en ufak gönderme bile beni bir yerden sonra "Aa, tamam bu karakter burada şöyle ölecek" dedirtebiliyor. Çünkü bazı salak stüdyolar neden bilmiyorum ama opening'i bir özet olarak kullanıyorlar. Ending'de de sadece ağlayan anime kızları falan oluyor zaten biliyorsunuz. O yüzden çok sevmiyorum. Fakat çok şükür, hem de çok şükür olmayacak bir şekilde Fujimoto hayvan gibi opening'e müdahale etmiş ve bu yüzden opening'de anime namına çok bir şey yok. Fakat anime hakkında gerçekten hiçbir şey yok. Bu yüzden tuhaf tuhaf sadece eski filmlere göndermeler vesaire var. Bu tarafta şeyin yüzü çok güzel. Aki diyorum. Makima'nın yüzü çok güzel denk geldi. O yüzden ilk defa bir animenin, ilk değil belki ama anladınız siz. Animenin openingini de tüketmiş olacağım. Hadi bakalım. Bir şey diyeceğim.
<laughs> Çok kötü. Kobeni kalkıyor gidiyor, yerine Power oturuyor. Power da işte hey orası benim yerim deyip şey yaptığında ağlıyor. İnanılmaz. Abi what the fuck. Evet, buradan karakter gelişimlerini görebiliyorsun ya. Güzel güzel, okey. Of, çok fazla gönderme var. Şu ana kadar çok var. Bura bile bir gönderme. Ya bunun bir de Makima versiyonunu falan görmüştüm. Dedim ki umarım öyle bir şey yoktur. Çünkü kafayı yerim. İğrenç bir şey. Çünkü hem bilmiyorum ya, bu animeye yakışacak bir şey değil, tamam mı? Ben o yüzden bu opening mesela animenin kendi içinde bir kısım gibi saymayacağım.
これで日記 は食えるね。
Ya oğlum Pochita bayağı köpek olmuş ya.
食うらしい
Cehennemin en korkulan varlığı nasıl bu olabilir ya?
まあ 俺たちは普 通なんて夢の話を しねえし。
Ağza bak şunu. Şu tutup mıncıracaksın ha. Çünkü sen aç gözlü bir şerefsizsin oğlum.
言うと さごめんね。
Çok tatlı bakıyor. Niye böyle yapmışlar? Bir dilek hakkım olsaydı o bu dilek hakkını gerçekleştiremem olurdu. Şimdi Fujimoto animeye fazlasıyla müdahale etmiş, en azından opening kısmına. Animenin içerisine müdahale ettiğimi çok bilmiyorum fakat bu kısım çok önemli. Çünkü bu kısım Pochita'nın ilk defa dünyada gözüktüğü kısım ve bu tarafta göreceğimiz ufak bir detay belki Pochita'nın buraya nasıl geldiğini bizlere aktarıyor olabilir. O yüzden buraya biraz dikkat edeceğim. Şimdi buradaki yara izlerine bir hayvanın diş izi ve buna benzer bir şey de diyebiliriz. Mermi izi de diyebiliriz. Her şey okey buna, tamam mı? O yüzden yaralanmış deyip geçmek istiyorum ama bu öyle bir yerden düştüm oldu değil. Bayağı bildiğimiz fight atılmış ve bu karakter çok yaralanmış. Ama formundan nasıl düşmüş olabilir abi ya? Sen cehennemin en korkutucu varlığısın ya. Ne oluyor oğlum? Mangası bu kadar cani değildi lan. Bayağı kesip kesip çöpe mi attınız? Pochita falan ikiye bölünük lan. Hop, hadi bakayım, geçmiş olsun. Bu Avengers'taki fare muhabbetine döndü ama. Bu iyi bir şey değil. Hoşuma gitmedi. Arada müzikler. Bak, Mappa'nın gerçekten özel skill'ler konusunda çalışması lazım. O çalışan testerelere çok daha farklı yansıtmalarını çok dilerdim ama buna da okey diyeceğim. Testere animasyonlarını sevmedim. Kafasındaki bağlanma noktalarını sevmedim. Daha farklı bir şekilde bence modellenebilirdi vesaire. Anladınız siz. Müzikler çok güzel. Halen diyorum, dünyanın renk paleti çok iyi. İnanılmaz güzel yapmışlar. Umarım Power'ın geldiği sahnelerde falan çok renkli bir dünyaya açılmayız.
君がやったの？
Ve kapağımız belli oldu.
だかす。
Oğlum çok güzel bir sahne ya. Aa, form değişimini böyle mi yapmışlar? Oğlum çok güzel çizmişler Makima'yı ya.
私はゾンビの悪魔を 殺しに来つ。
Aa, çok güzel o klasik replik.
悪魔として私に殺されるか、
Seni bir iblis olarak öldürebilirim.
人として 私に飼 われるか。
Veya bir insan olarak yanıma alabilirim.
飼うならちゃんと餌は あげるよ。
Eğer yanımda kalırsan karnın tok olduğuna emin olurum. Give me boobs. Okey. Bölüm sonu değerlendirmesi yapıyoruz hızlıca. Şimdi dediğim gibi ben Mappa'nın zaten spesifik bazı animasyonlarını beğenmiyorum. Büyü, daha doğrusu ard arda hareket pattern'ına sahip olması gereken, yani tekrar eden daha doğrusu animasyonlarını beğenmiyorum. Testerenin dişleri beğenmedim. Daha önce Jujutsu Kaisen'de büyü skill'lerini beğenmiyordum. Bunda da bu tarz bir şey oldu. Umuyorum ki ilerleyen kısımlarda biraz daha farklı açılardan vesaire gördüğümüzde içime siner. Seslendirme kadrosunda hiçbir sıkıntı görmüyorum. Makima'nın sesini daha önceden opening'de duyduğumuzda, pardon, fragmanda duyduğumuzda çok ince gelmişti. Şu an hiç rahatsız etmedi. Belki animenin sonunda böyle hype'lı olduğum için ya da Makima'ya sadece fokus attığım için olabilir. Denji'nin sesi okey. Yan karakterlerin seslerinde falan da sıkıntı çok öyle şey yapmadım. İblis'in sesi niye bana çok sanki kullanılabilir bir sesmiş de çöpe gitmiş gibi geldi bilmiyorum. Ama çok da umurumda değil. Belki tüm kadro böyledir. Dünya renk paleti çok güzel. İnanılmaz hoşuma gitti. Hikayesi, senaryosu zaten benim hoşuma giden bir şey ki seriyi tekrar tekrar tükettim. Okey. Şimdi dediğim gibi bu video deneysel bir videoydu. Eğer hoşunuza gittiyse veya geliştirmemi gerektiğini söylediğiniz bir kısım varsa lütfen bu videonun altına hemen belirtin ki diğer bölümleri de ona göre editleyeyim, ona göre bir şablon hazırlayayım. Bu bölüm telif yer mi? Hiçbir fikrim yok. Umuyorum ki telif yemez. Telif yesin, sıkıntı değil. Para kazanmak ya da başka bir şey umurumda değil zaten. Strike yemeyelim. Daha önceden kanal strike yediği için yaklaşık 3 ay boyunca Chainsaw Man içeriği atamadım. Tekrar yaşansın hiç istemem. Beni buraya kadar dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.